Asıl olan bu ibadetin herkesin bizatihi kendisi tarafından yapılmasıdır. Eğer biz beceremiyorsak, işte kimi ihtiyarlıktan, kimi sizin dediğiniz gibi gençlikten dolayı beceremiyor. Ee, bu durumda bu işi yapabilen, üstesinden gelebilen kişilere vekalet veriyoruz. Vekalet verdiğimiz kişi artık bizim adımıza o kesim işlemini yapıyor. Efendim, e, kesmeyi yapan kimse besmeleyi onun çekmesi gerekir. Fakat tabii e, özellikle de her gün kurban kesmeyen, her gün hayvan kesmeyen kimseler e, bu kurban kesme işi böyle olağan dışı bir iş olduğu için heyecanlanabiliyorlar, unutabiliyorlar, bazı şeyleri kaçırabiliyorlar. Bu heyecandan dolayı adam besmeleyi çekmeyi unutmuş. Kasıtlı bir davranış yok. Din dışı, din düşmanlığı gibi bir hastalık yok ise kesende, bu durumda hayvanın e, kurban olmasında bir problem olmaz. Ama eğer e, besmeleye karşı bir hassasiyeti varsa, yani dindarlığa karşı e, mesela alerjisi varsa, işte bazıları bakıyoruz bir takım e, devletimizin büyük kurumlarıyla yurt dışına kurban kesme e, için gidiyorlar.
Alerjisi varsa.
Kimi gözlemci olarak gidiyor, kimi bizatihi işin sürecin takipçisi olarak gidiyor. Bakıyorsunuz ki adam kurbanı bir hayvan katliamı olarak görüyor. Ben diyor bu tür şeylere karşıyım diyor. Olur mu ya diyor, yani sen ibadet edeceksin diye diyor, hayvan kesmenin ne alemi var diyor. Binaenaleyh eğer hayvanı kesecek olan kişi de bu zihniyette ise, dinle, din, imanla alakası olmayan bir kimse ise, sizin besmele çekmeniz, e, hatta bütün cemaatin tekbirler eşliğinde besmele çekmeleri o hayvanı murdar olmaktan çıkartmaz. Onun için hayvanı kimin kestiğine dikkat etmemiz gerekiyor. Boğazlayan kişinin, yani e, bıçağı çeken kişinin Müslüman olması, efendim kurban hassasiyetine sahip, besmele çeken, besmele çekebilen biri olmasına dikkat etmek lazım. He, ondan sonra e, hayvanın etinin parçalanması, efendim derisinin yüzülmesi meselesinde başkaları da çalışabilir artık, ondan sonrası teknik bir konu haline gelir. Ama o hayvanı kurban yapan, ibadet anlamını ona yükleyen besmele ile çekilmesidir. Binaenaleyh bunu zaten herkesin kendisinin yapması gerekiyordu. Kendisi yapamıyor, vekalet veriyor, bir başkasına yaptırıyor. O başkası da aynı hassasiyetle bu ibadeti yerine getirmeli, besmeleyi çekmeli. Eğer besmeleye karşı alerjisi olan biri ise bu tür insanlarla bu işi yapmak doğru değil. Binaenaleyh hem bunlardan uzak durmak lazım hem de hayvanları, kurbanları bunlardan uzak tutmak gerekir.